Amerika ekonomisinin itici gücü olan hizmet sektörü, gayri safi yurt içi hasılanın yüzde seksenini oluşturmaktadır. Gayri safi yurt içi hasıla, bir ülkenin belirli bir dönemde, genellikle bir yıl, sınırları içinde ürettiği mal ve hizmetlerin toplam parasal değerini ifade eder. Gayri safi yurt içi hasıla, bir ülkenin ekonomik büyüklüğünü ve performansını ölçmek için kullanılan en önemli göstergelerden biridir. Yani, bir ekonomide ne kadar mal ve hizmet üretildiğini ve bunun parasal değerini gösterir. Bu veri, bir ülkenin refah düzeyi ve ekonomik gücünü anlamak açısından kritik bir rol oynar. Bu kadar büyük bir paya sahip olan hizmet sektörü, Amerika'nın ekonomik büyümesi ve istikrarında kritik bir rol oynar. Peki, bu sektördeki büyüme ve toparlanma, ekonomik daralma korkularına rağmen neden gölgede bırakılıyor? Borsa Temel Analiz ve Bitcoin YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Ben Empati. Dikkatinizi toplayın. Analizimiz başlıyor. Amerika ekonomisinin itici gücü olan hizmet sektörü, gayri safi yurt içi hasılanın yüzde seksenini oluşturuyor. Bu kadar büyük bir paya sahip olan hizmet sektörü, Amerika'nın ekonomik büyümesi ve istikrarında kritik bir rol oynar. Peki, bu sektördeki büyüme ve toparlanma, ekonomik daralma korkularına rağmen neden gölgede bırakılıyor? Son açıklanan verilere göre, I S M İmalat Dışı Satın Alma Müdürleri Endeksi, P M I, Amerika hizmet sektörünün genişleme eğiliminde olduğunu gösteriyor. Özellikle beş Eylül iki bin yirmi dörtteki P M I verisi, elli bir virgül beş ile beklentilerin biraz üzerinde geldi ve bu durum, sektörün tekrar toparlandığına dair güçlü bir işaret sunuyor. Ancak Temmuz iki bin yirmi dörtte P M I'nin kırk sekiz virgül sekize inmesi kısa vadeli bir daralma endişesi yarattıysa da, Ağustos ve Eylül aylarında sektör toparlanarak genişlemeye devam etti. Amerika Hizmet P M I verileri de bu genişlemeyi destekliyor. Eylül iki bin yirmi dörtte hizmet sektörü için açıklanan P M I değeri elli beş virgül yedi olarak geldi ve diğer aylarda da bu değerler istikrarlı bir büyüme eğiliminde oldu. Bu toparlanmaya rağmen medya ve büyük yatırımcılar resesyon korkularını sürekli olarak gündeme getiriyor. Neden hizmet sektöründeki bu güçlü büyüme göz ardı ediliyor? Amerika ekonomisinin yüzde seksenini oluşturan bu sektör neden sürekli resesyon korkularının arkasına gizleniyor? Amerika ekonomisinin motoru olan hizmet sektörü, gayri safi yurt içi hasılanın yüzde seksenini oluşturarak ülkenin ekonomik yapısında devasa bir paya sahiptir. Bu kadar büyük ve güçlü bir sektörün büyümesi ve toparlanması, normalde ekonomik güvenin ve istikrarın göstergesi olarak görülmesi gerekir. Peki, bu durumda neden medya ve bazı büyük yatırımcılar bu toparlanmayı gölgede bırakıyor ve sürekli resesyon korkularını körüklüyorlar? Bu sorunun cevabı, yalnızca ekonomik göstergelerde değil, aynı zamanda derin stratejik ve hatta komplo teorilerine dayanan politik ve finansal manipülasyonlarda aranmalıdır.
Şu anda Borsa Temel Analiz ve Bitcoin YouTube kanalını dinliyorsunuz.
Birinci ve en temel neden, büyük finansal oyuncuların ve merkez bankaların ekonomik politikaları manipüle edebilme gücüdür. F E D, resesyon korkularını kullanarak faiz indirimlerine gitmek ve piyasaya daha fazla likidite sağlamak için uygun zemin yaratmak istiyor olabilir. Çünkü piyasadaki belirsizlik arttıkça, yatırımcılar ve tüketiciler güvenli limanlar arar ve faizlerin düşmesiyle birlikte daha fazla borçlanma ve harcama teşvik edilir. Ekonomik açıdan toparlanma sinyalleri varken, sürekli kriz çığırtkanlığı yapmak, bu tür politikaların uygulanabilirliğini artırır. Faiz indirimleri ve para basımı, enflasyonu kontrol altında tutma veya ekonomik büyümeyi hızlandırma gibi amaçlarla kullanılıyor gibi görünse de, bu politikalar aslında daha büyük bir oyun planının parçası olabilir. İkinci bir neden, büyük yatırımcıların küçük yatırımcıları piyasadan silmeye çalıştığı yönündedir. Keriz silkelemesi adı verilen bu stratejide, piyasa fiyatları, ekonomik verilerdeki gerçek duruma rağmen suni olarak aşağı çekilir. Medya aracılığıyla yayılan resesyon korkuları, küçük yatırımcıları paniklemeye ve ellerindeki varlıkları ucuza satmaya zorlar. Bu noktada büyük yatırımcılar, düşük fiyatlardan varlıkları toplar ve piyasa toparlandığında büyük kazançlar elde eder. Hizmet sektörü gibi devasa bir sektörün toparlanma sinyalleri vermesine rağmen, bu büyümenin üstünün örtülmesi, büyük oyuncuların manipülasyon stratejilerinin bir parçası olabilir. Medya kuruluşları, büyük fonlar ve kurumsal yatırımcılar arasındaki gizli anlaşmalar, piyasa üzerinde psikolojik baskı oluşturarak büyük yatırımcılara avantaj sağlamayı hedefler. Üçüncü bir olasılık ise, finansal elitlerin uzun vadeli çıkarlarını korumak için ekonomik korkular yaratma eğiliminde olmalarıdır. Ekonomideki her kriz ya da resesyon korkusu, aslında finansal elitler için büyük bir fırsat yaratır. Kriz dönemlerinde varlık fiyatları düşer, küçük yatırımcılar varlıklarını satar ve nakit pozisyonda bekleyen büyük oyuncular, düşük fiyatlardan büyük miktarda varlık alır. Yani resesyon beklentileri, büyük oyuncuların servetlerini artırabileceği altın fırsatlardır. Hizmet sektörünün güçlü büyümesi ve toparlanması, finansal elitlerin çıkarlarına ters düşer çünkü piyasadaki korkular azalırsa fırsatlar da azalır. Bu nedenle, ekonominin güçlü yönleri ne kadar bariz olursa olsun, korku ikliminin sürekli beslenmesi büyük oyuncuların işine gelir.
Ayrıca, hizmet sektörünün büyümesine rağmen sürekli olarak resesyon senaryolarının pompalanması, uluslararası finansal dengeyi kontrol altına alma çabalarının bir yansıması olabilir. Amerika'nın hizmet sektörü güçlü olsa da, küresel finansal sistemdeki oynaklık ve belirsizlikler, büyük finans kuruluşlarının ve merkez bankaların, piyasalarda daha fazla kontrol sağlamak için bu korkuları canlı tutmasına neden olabilir. Dijital varlıklar, özellikle kripto paralar ve blockchain gibi yeni finansal teknolojilerin yükselişi, geleneksel finans sistemine meydan okurken, bu tür korkular büyük oyuncuların dijital varlıkları düşük fiyatlardan toplaması için zemin hazırlayabilir. Görünen o ki, hizmet sektöründeki devasa toparlanmaya rağmen resesyon korkularının abartılması, yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda stratejik ve politik manipülasyonların sonucudur. F E D ve büyük yatırımcılar, bu korkuları kullanarak para politikalarını gevşetme, küçük yatırımcıları saf dışı bırakma ve piyasada kendi çıkarlarına uygun hareket alanları yaratma çabası içindedir. Ekonomik büyüme sinyalleri örtbas edilirken, piyasalarda korku ve belirsizlik pompalanarak büyük oyuncuların servetlerini katlamaları sağlanmaktadır. Hizmet sektörünün Amerika ekonomisindeki devasa payına ve toparlanma sinyallerine rağmen sürekli olarak resesyon korkularının pompalanmasının arkasında daha derin ve çok yönlü teoriler bulunabilir. Bu teoriler, hem büyük finansal oyuncuların hem de politik aktörlerin küresel ekonomik dengeleri manipüle etmek için bu korkuları bilinçli olarak yarattığını öne sürüyor.
Sistematik varlık transferi teorisi. Resesyon korkularının sürekli gündemde tutulması, küresel servetin yeniden dağıtılması amacına hizmet edebilir. Bu teoriye göre, finansal krizler ve ekonomik belirsizlik dönemleri, küçük ve orta ölçekli yatırımcıların varlıklarını ellerinden çıkararak finansal elitlere devretmesini sağlar. Özellikle hizmet sektörü gibi büyük ve güçlü bir sektör toparlanırken, bu tür korkuların yaratılmasını, küçük yatırımcıların güvenini sarsar ve onları piyasa dışına iter. Bu esnada büyük yatırımcılar, stratejik satın alımlar yaparak bu varlıkları toplar. Bu süreç, zengin ile fakir arasındaki uçurumu daha da büyüten ve servetin elitlerin elinde toplanmasını hızlandıran bir mekanizmaya dönüşür. Yani, hizmet sektörü gibi güçlü alanların bile resesyon korkularının gölgesinde kalması, bu varlık transferini hızlandırmak amacıyla yapılır.
Merkez bankaların küresel kontrol teorisi. Bir diğer teori, resesyon korkularının merkez bankaları tarafından küresel finansal sistemi kontrol altına almak amacıyla bilinçli olarak kullanıldığı yönündedir. Hizmet sektörünün yüzde seksen gibi büyük bir paya sahip olmasına rağmen toparlanmasının göz ardı edilmesi, merkez bankaların para basma yetkilerini genişletme ve küresel ekonomiyi yönlendirme stratejileriyle ilişkili olabilir. Özellikle F E D, faiz indirimleri ve para politikaları üzerinde daha fazla kontrol sağlayarak piyasalara likidite pompalamayı hedeflerken bu korkuları bahane olarak kullanabilir. Küresel piyasalardaki volatiliteyi ve belirsizliği artırarak rezerv para statüsündeki doların güçlenmesini sağlamak da bu teorinin bir parçasıdır. Resesyon korkularıyla dolar talebinin artması, diğer ülkelerin para birimlerine baskı yapar ve Amerikan küresel ekonomik kontrolünü pekiştirir.
Şu anda Borsa Temel Analiz ve Bitcoin YouTube kanalını dinliyorsunuz.
Dijital para birimleri üzerinde kontrol stratejisi. Resesyon korkularının pompalanması, aynı zamanda merkez bankaların dijital para birimlerine geçişi hızlandırma planlarının bir parçası olabilir. Hizmet sektörünün güçlü büyümesine rağmen bu korkuların sürdürülmesi, kripto para ve blockchain teknolojilerinin yükselişini engellemeye yönelik bir strateji olabilir. Geleneksel finansal sistemde belirsizlik yaratılarak dijital para birimlerine olan güven sarsılmak istenebilir.
Merkez bankaların kendi dijital para birimlerini piyasaya sürmeye hazırlandığı bir dönemde, mevcut kripto varlıkların piyasa güvenini zayıflatmak için resesyon korkuları kullanılarak yatırımcılar dijital varlıklardan uzaklaştırılabilir. Bu da finansal sistem üzerindeki kontrolün yeniden merkezileştirilmesini ve dijital para birimleri üzerinde devletlerin daha fazla söz sahibi olmasını sağlar.
Siyasi ve jeopolitik yönlendirme teorisi. Ekonomik korkuların yayılması sadece finansal bir manipülasyon değil, aynı zamanda jeopolitik bir strateji olarak da düşünülebilir. Özellikle Amerika gibi büyük ekonomilerde resesyon korkularının sürekli gündemde tutulması, rakip ülkelerin ekonomilerine baskı yapmayı hedefleyebilir. Amerika hizmet sektörü güçlenirken ve ekonominin toparlanma sinyalleri vermesine rağmen, küresel piyasalarda resesyon korkularının körüklenmesi, küresel ticaret dengelerini etkilemek için kullanılabilir. Bu, Amerika'nın ekonomik ve siyasi olarak üstünlük sağlamak istediği rakip ülkelere karşı bir hamle olabilir. Böylece Amerika içindeki güçlü sektörler büyürken, küresel piyasalar üzerindeki belirsizlik artırılarak rakip ekonomiler zayıflatılabilir.
Küresel yeniden yapılanma teorisi. Resesyon korkularının sürekli pompalanması, dünyanın ekonomik ve sosyal yapısında bir yeniden yapılanma stratejisinin parçası olarak görülebilir. Bu teoriye göre küresel ekonomik sistem, belirli bir elit sınıfın kontrolü altına alınarak yeniden şekillendirilmeye çalışılıyor. Hizmet sektörü gibi büyük sektörlerin toparlanmasına rağmen, kriz korkularının gündemde tutulması, dünya ekonomisinin yeniden yapılandırılması sürecinin bir parçasıdır. Yeni dünya düzeni teorileri, bu ekonomik belirsizliklerle birlikte ortaya çıkan krizlerin, bireylerin ve küçük işletmelerin bağımlılığını artırmak amacıyla tasarlandığını savunur. Ekonomik korkular, dünya ekonomisinin daha merkezi ve kontrollü bir yapıya dönüştürülmesine zemin hazırlar. Böyle bir yapı, ekonomik krizlerle tetiklenen sosyal ve politik değişiklikler yoluyla gerçekleştirilir.
Tüketim ve borçlanma teorisi. Resesyon korkuları, aynı zamanda tüketimi ve borçlanmayı teşvik etmek için kullanılıyor olabilir. Hizmet sektörü toparlanırken bile, sürekli kriz korkusu yaratmak, insanların ekonomik geleceğe dair belirsizlik duygusunu artırır. Bu belirsizlik, bireylerin ve şirketlerin borçlanma oranlarını artırabilir, çünkü düşük faiz oranlarından faydalanmak isteyenler daha fazla kredi kullanır. Tüketici borçları ve şirket kredileri, bu korkularla birlikte artar ve finansal sistemin daha fazla borca dayalı bir yapı oluşturmasına olanak sağlar. Böylece ekonomiyi yöneten güçler, toplumun borca bağımlılığını artırarak daha fazla finansal kontrol elde eder.
Resesyon korkularının pompalanması, sadece piyasalardaki küçük dalgalanmalarla açıklanamayacak kadar derin ve stratejik bir manipülasyonun ürünü olabilir. Hizmet sektörünün toparlanmasına rağmen bu korkuların sürekli gündemde tutulması, finansal elitlerin, merkez bankaların ve küresel güçlerin uzun vadeli stratejik hedeflerine hizmet eden bir mekanizmadır.
Peki bu kaosta biz, kripto yatırımcıları ne yapabiliriz? Kripto yatırımcıları olarak, büyük oyuncuların ve finansal elitlerin uyguladığı manipülasyon stratejilerine karşı dikkatli ve stratejik adımlar atarak bu oyunu bozabiliriz. Resesyon korkuları, medyanın yaydığı panik ve keriz silkelemesi gibi manipülasyonlar karşısında bilinçli ve uzun vadeli düşünmek en güçlü silahımız olabilir. İşte kripto yatırımcılarının bu oyunu bozmak için uygulayabileceği stratejiler.
Uzun vadeli strateji geliştirin. Büyük oyuncular kısa vadeli dalgalanmaları ve belirsizlikleri kullanarak küçük yatırımcıları panikletmeyi hedefler. Ancak kripto yatırımcıları, kısa vadeli fiyat hareketlerine odaklanmak yerine uzun vadeli bir perspektife sahip olmalıdır. Kripto piyasaları hala gelişen bir alan ve uzun vadede büyüme potansiyeli oldukça büyük. Bitcoin, Ethereum ve diğer sağlam projeler, sadece kısa vadeli fiyat hareketleriyle değil, arkasındaki teknoloji ve benimseme oranıyla değerlendirilmeli.
Panik satışlardan kaçının. Resesyon korkuları ve medya spekülasyonları nedeniyle fiyatların hızla düştüğü dönemlerde, en büyük manipülasyonlardan biri panik satışlarıdır. Bu dönemlerde yatırımcılar panikleyip varlıklarını düşük fiyatlardan satar ve büyük oyuncular bu varlıkları toplar. Kripto yatırımcıları olarak bu tuzağa düşmemek için duygusal kararlar vermekten kaçınmalı ve varlıklarınızı satmak yerine piyasa dalgalanmalarına karşı sabırlı olmalısınız. Fiyatlar düştüğünde paniklemek yerine fırsatları görün.
Eğitim ve bilgiyle güçlenin. Manipülasyonun en güçlü silahı, yatırımcıların bilgisizliğidir. Kripto yatırımcıları olarak bu oyunu bozmanın en etkili yolu, bilinçli ve bilgili yatırımcılar olmaktır. Kripto piyasası dinamiklerini, blockchain teknolojisini ve makroekonomik gelişmeleri anlamak, medyanın yaydığı korku söylemlerine karşı sizi daha güçlü kılacaktır. Teknik analiz öğrenmek, proje incelemeleri yapmak ve makroekonomik trendleri takip etmek, manipülasyona karşı sizi korur. Bilinçli yatırımcılar, fiyatların arkasındaki gerçek dinamikleri anlayarak daha akıllı kararlar alabilir.
Çeşitlendirme stratejisi uygulayın. Kripto para yatırımlarınızın tamamını tek bir varlığa yatırmak, manipülasyon dönemlerinde risklerinizi artırabilir. Çeşitlendirilmiş bir portföy, riskinizi dağıtmanın en iyi yollarından biridir. Bitcoin ve Ethereum gibi ana akım kripto paraların yanı sıra, uzun vadede potansiyel vaat eden diğer projelere de yatırım yaparak risklerinizi azaltabilirsiniz. Aynı zamanda kripto yatırımlarınızı stablecoinler ya da diğer finansal enstrümanlarla dengelemek de faydalı olabilir.
Korku, belirsizlik, şüphe ve sahte haber yayılımına direnin. Medya ve büyük yatırımcılar sık sık bu stratejilerini kullanarak korku, belirsizlik ve şüphe yayarlar. Bu, kripto yatırımcılarını paniklemeye ve fiyatların düşmesine neden olur. F U D'un bir manipülasyon stratejisi olduğunu fark edin ve bu tür haberler yayılmaya başladığında hemen tepki vermek yerine durumu analiz edin. Kripto projelerinin temel değerlerine, teknolojilerine ve uzun vadeli vizyonlarına odaklanarak F U D'a direnebilirsiniz.
Dipleri fırsata çevirin. Büyük yatırımcıların manipülasyon stratejilerinin en önemli unsurlarından biri, fiyatları düşürüp düşük fiyatlardan alım yapmalarıdır. Kripto yatırımcıları olarak bu stratejiyi tersine çevirebilirsiniz. Fiyatlar düştüğünde panik satış yerine bu dönemleri fırsat olarak görün ve düşük fiyatlardan varlık toplamayı hedefleyin. Bu strateji, diplerde satın alarak uzun vadede büyük kazançlar elde etmenizi sağlayabilir.
Kendi araştırmanızı yapın. Medya manipülasyonları ve büyük yatırımcıların yönlendirmelerine kapılmamak için kendi araştırmanızı yapmanız hayati önem taşır. Bağımsız bilgi kaynaklarına başvurun, kripto projelerinin beyaz kitaplarını okuyun, geliştirici ekipleri inceleyin ve piyasa trendlerini analiz edin. Bu şekilde manipülatif haberlere göre değil, gerçek verilere dayalı kararlar alabilirsiniz. Yatırımlarınızı kendi araştırmalarınıza göre şekillendirdiğinizde piyasa manipülasyonlarından daha az etkilenirsiniz. Borsa Temel Analiz ve Bitcoin YouTube kanalındasınız.
Küresel ekonomik gelişmeleri yakından takip edin. Resesyon korkuları sadece kripto piyasalarını değil, tüm küresel ekonomiyi etkiler. Kripto yatırımcıları olarak sadece kripto paralarla ilgili değil, küresel ekonomik gelişmeler hakkında da bilgi sahibi olmalısınız. Faiz kararları, enflasyon verileri ve küresel ticaret dengeleri, kripto fiyatlarını etkileyebilir. Bu gelişmeleri takip ederek stratejik pozisyonlar alabilir ve manipülasyona karşı daha hazırlıklı olabilirsiniz.
Güvenli saklama çözümleri kullanın. Kripto varlıklarınızı merkezi borsalarda tutmak yerine, soğuk cüzdanlar gibi güvenli saklama çözümleri kullanmak, manipülasyonlardan korunmanın bir diğer yoludur. Borsalarda yaşanan çöküşler ya da manipülasyonlar sırasında, kripto varlıklarınızın güvenliğini sağlamak, piyasanın dalgalanmalarından daha az etkilenmenizi sağlar. Kendi anahtarına sahip ol, not your keys, not your coins felsefesini benimseyerek, varlıklarınızın kontrolünü tamamen elinizde tutabilirsiniz.
Topluluk ile güçlenin. Kripto yatırımcıları genellikle güçlü ve bağımsız topluluklar oluşturur. Topluluk desteği, manipülasyon dönemlerinde ortak bilinci güçlendirir ve dayanıklılığı artırır. Sosyal medyada, forumlarda ve kripto topluluklarında fikir alışverişi yapmak, stratejik yaklaşımlar geliştirmeye yardımcı olur. Topluluk desteği, büyük yatırımcıların manipülatif stratejilerine karşı birlikte hareket etmeyi sağlar.
Kripto yatırımcıları olarak manipülasyonlara ve stratejik korku senaryolarına karşı en güçlü silah, bilinçli ve sabırlı olmaktır. Piyasanın dalgalanmaları ve medya tarafından yayılan korkulara kapılmadan, doğru stratejilerle hareket ederek manipülatif oyunu bozabilir ve uzun vadede kazanç sağlayabilirsiniz. Bilgi, sabır ve strateji bu oyunu bozmada en etkili araçlarınızdır.
Tüm içeriklerimizi özenle ve anlaşılır olarak hazırlıyoruz. Saf bilgiye ulaştın. Önemsediklerinin de ulaşmasını istiyorsan, kanaldan bahset ve bu yeni kanalın büyümesine yardım et. Bu bir analizdir. Sebepleriyle açıklanmıştır. Piyasalar volatildir. Yatırım ve riski size aittir.